Sabah saat 7. Azanın sesiyle uykudan kalktık. Dün Salihli'nin belediyesinin kenarında yeşillikte kalmak zorunda olacaktık. Akşam saatlere baktık. Bir geleyim merhaba dayı, merhaba bro, merhaba başkan dedim abi burası biraz tehlikeli yere benziyor. Kalktık geldik bir kilometre ileride bir tane yeni, hadi bakalım gel çıkalım. Yeni bir cami gruplar. Caminin bahçesinde koltukların üzerinde uyuduk bu geceni atlattık uyku tulumuyla. Salihli'nin çıkışında içeriye geliyoruz. Bir tane çaydan zattan ondan sonra kendimize gelek atladık gelek. Sabaha kadar böyle düz havaya baktım ya abi. Yatamadım, sağa sola kıvıramadım. Dün de zaten biliyorsunuz videoda baksanız yoldaşın aparatıyla uğraştık. Çok mesafe gidemiyoruz. Bugün Salihli şehrinden çıkıyoruz. Hele gidelim bir kahvaltıdan çaydan zattan kendimize gelelim.
Zeytin ucu kendi fabrikadan atıp akıttırıyor.
Salihli merkezinde kahvaltımızı yaptık. Abi bir tane kahvaneye gittik. Ortalık karıştı ya. Yemin ederim mahcup olduk. Çaylar geldi. Sigara verdiler. Ayran verdiler. Dün camide lokma yapıyormuşlar. Lokma gettiler. Mandalina verdiler. Bayağı bizi mahcup ettiler sağ olsunlar. 4-5 tane güzel insanla tanıştık. Şu an köy yollarına sakin sakin gidiyoruz. Ana yollardan ayrıldık. Köy yollarıyla Alaşehir'e doğru gidiyoruz. Hem yoldaşın aparatını denemek için hem de ki biraz ana yollardan uzaklaşacak. Hadi bakalım. Hayırlı yolculuklar bütün yolcu arkadaşlarımıza.
Al bakalım. Al.
Atla. Atla yoldaş.
Atla.
Aferin.
Atla. Gel.
Aferin yoldaş.
Gel.
Atla ye.
Hadi. Hadi atla. Tamam yoldaşım.
Abi sucuğuna, salamına, kuş etiyle, deve etiyle, her şeyle abi biz bunu allattık, zoruna soktuk içeriye. Kapattık. Buradan kuş kaçamaz, kuş. Bak öyle bir güzel kızıp ya, salam atmış oraya yemiyor. Donlu kaldı bak küçük bizden.
Yoldaşım. Merak etme, son denemeler kızım.
<laughs> <laughs> Öyle bir kızıp var ya, parmağımı yiyebilir.
Oldu olmadı. Yapma.
Ömer, ne haber?
He. Vallahi kardeş, son çaremiz bu. Eğer sevmezse onun moduna geçeceğiz, yola yaya devam edeceğiz. Değil mi kızım? 2-3 gün böyle alıştıracağız. Oldu oldu.
Çok küsüp abi bizden, donuptu. Arada bize biliyor musun ne diyorlar yorumlarda Ömer?
He.
Bana bayağı yazıyorlar. Bu hayat size güzel.
<laughs>
Benim hayallerimi yaşıyorsunuz. Veli arka planı bilmiyorlar, doğru mu?
Abi o kadar güzel değil.
Arka planda neler oluyor?
Derelerde, tepelerde, yağmurda, çamurda, rüzgarda, uykusuz geceler, cami bahçeleri, park köşeleri.
Aynen ya. Size bir şey diyeyim ya. 4 günün 3 günün hiç uymamış abi. Tehlikeli bölgede çalarlar mı?
Bisikletimi çalarlar, çantayımı çalarlar.
Mahalle kötü mü? Cami bahçesinde masaların üzerinde uyumak. Yani o kadar da diyorsunuz. Böyle bence çok da zorluğu var.
Tabii şimdi zorlukları var. Sadece özgürlüğü güzel. Ama sabit hayattan çok çok zor yani.
Eninde sonunda günün sonunda gidecek bir evin yok yani.
Aynen öyle. Vallahi böyle ya.
Bu bile yeter. Hadi gidelim.
Yoldaşı deniyoruz. İnşallah yola düşende biz bir de bekliyoruz. Biz bizden arkadaş olo yola düşende titilemiyor. Dostlar çok şükür bu kadar yaptığımız işe değdi. Abi yoldaş sakin. İlk baş bir denedi.
Erkenci konuşma.
Bir şey var mı yok mu? Baktı demir çıkacak bir yer yok. Artık sustu. Vallahi bir iki gün ya. Yani bunu biz ömür boyu böyle bir de zorlamayacak. Bir iki güne alıştı, iş bitti. Hadi bakalım. Alaşehir'e az kaldık. 35 kilometre. Oraya kadar bence alışır.
Kenara geç abi.
Alaşehir'e doğru bir tane Yeşilli Kavak köyünde mola verdik. Abi yoldaş bayağı sakinleşti. Gel. Kız sana söyledik ya min bakarık sana. Burası senin için daha rahat. Gel. Bir sürü ekmek atmıştık, lokma atmıştık, simit atmıştık, peynirli hepsini yedi. Ne dedik sana? Dedik alışırsın. Doğru mu yoldaş? Aferin kızım. Saat 12'ye geliyor. Kavaklı Dere köyü var idi. Oradan geçiyorduk. Bir tane dayı dedi gelin oğlum nereye gidiyorsunuz? Sakladık bir tane Nescafe kahve sipariş verdi. Dedi bizim Nescafe ile kahve burası çok meşhur. İçin tavsiye ediyorum. Abi içtik gerçekten helal olsun. Felaket yapıyorlar. Öyle bir değişik Nescafe pedalı ters çeviriyorum şu an. Adamı serhoş ediyor. Devam ediyor. Ömer yorulup önlerine rüzgar vuruyor şansına. Gedakçı yok Ömer ne yapıyor? Kardeş.
Hop. Bu işler zor reis.
Zor mu?
Bisiklette yeniyiz. Bizden hız bekleme.
<laughs> Önden de rüzgar vuruyor.
En fazlası bu.
Yemin ediyorum var ya perişan oldu.
Dizlerim ağrıyor.
<laughs> Ön tekerimiz patladı. Bir tane tiken girmişti. Çıkarttık. Şu an değişik bir şeyle karşılaştım. Abi teker çıkmıyor. Zaten tublex olduğu için. Büyük ihtimal içinde madde var. Havana bastım deniyorum. Böyle yenmiyor. Bakacağız. Ömer de burada. Yoldaşlar çıkarttık. Değiştim ön tekeri. Abi benim tekerler tublexiymiş. Geçen bisikletçi de söyledi. Dedi bunun sipopunu değiş. İçine bir tane madde var. Onu tök. Bitti.
Daha rahat olursun. İki tane içlik teker aldım ben sıfır yedek. Onları bir bitirim. Ondan sonra aparatını değişerim. Dışarıdan rahat olur. Ya iyi ki ön teker. Ön teker patlayanda ben seviniyorum ya. Arka teker patlayanda var ya, dünya çöküyor, dünya. İyi ki ön patladı. Ömer de yürüye yürüye geliyor. Ömer, niye gelmiyorsun?
Ha. Hayvanlara bak ne kadar güzel.
Hayvanı boş ver, gel sıcak havaya. Dostlar, sıcaklaştı hava bu arada. Yoldaşla saldık.
Dükkanın adını da söyle, reklam olsun.
Alaşehir'in çok güzel bir yerinde. Ben zannettim sinemaya gelmişik. Alaşehir'de yemek yedik abi. Geldim şoka. Ömer'in ablası Alaşehir'de yaşıyor. Oraya ele boş gitmek istemiyorum. Geldim şoka. Çocukları varmış, küçücük çocuklar. Onlara bir şey almaya düşünüyorum. Dondurma alım mı, şokolat alım mı? Hava soğuk, dondurma belki rahatsız edip hasta edebilir. Kötü hatıra kalmasın bile bize. Belki Ömer dedi dondurma çok seviyorlar. Belki dondurma aldım. Belki şokolata zat bir şeyler aldım. Dondurmanın en güzeli Kahramanmaraş. Keçi sütüyle yapıyorlar ya. Feci seviyorum, feci. Ha, bu çiğ köfteyle gözleme yedik. Çok güzel idi. Bu abi çok güzel yapıyorlar bunu. Çocuklar için bir tane dondurma aldım bence. Annelere kızar, iki dondurmanı hemen yiyip bitirirler. Küçücük ya. Şokolata mokolata öyle bir şey alak. Bu gece Ömergil'in ablalarından misafiriz. Yarın buradan yolculuğumuza devam edeceğiz. Hadi bir şeyler alak. Dostlar, eve geldik. Bisikletleri arka bahçeye koyduk. Yoldaşımız da burada. Yoldaş, bu gece burada korublar, tamam mı? Kız senden küsme, tamam mı? Yeter artık arabaya bindiğime seni. Küsü bağla bizini. Ömer'in eşyalarını birazını buraya koyacağız. Bazı kısımları fazla olabilir. Ömer kardeş, bu gece geldi kulağın ablalarına misafirik.
Misafiriz bugün. Bir dinlenelim. Yarın inşallah yollara devam edeceğiz.
Pavelleri bir dolduyak. Bir ihtiyaçlarımızı yapak yapışacak.
Her şeyi halledelim.
Yarın buradan şeye doğru gidiyoruz. Denizli'ye doğru.
Denizli.